Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün hepinizin beklediği içeriğe geldik. Arkadaşlar, dünyada, dünyanın farklı liglerinde, farklı yerlerinde yapılmış hilelerine hem tepki videosu hem de böyle hani hafif analiz tarzı bir içerik yapmak istedik. Umarım hoşunuza gider. Yani bence güzel bir video olmuş. Ben bu arada daha videoyu izlemedim. Bizim editörümüz yaptı videoyu, Özgür yaptı. Özgür dedi buyur abi. Ben de şimdi sizlerle beraber ilk defa izliyor olacağım. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu içeriği beğenirseniz beğeni atarsanız, konuşamıyorum beğeni isterken, kusuruma bakmayın. Dediğim gibi beğenirseniz sevinirim. Şimdi geçelim içeriğimize arkadaşlar. Başlatalım videomuzu. Şimdi burada bir Xerath görüyoruz. Yani Xerath zaten biliyorsunuz ki script olayının en çok Kog'Maw ve Xerath. Ya attığı skill'lerden zaten bakın hop tık tık. Oo. <laughs> Oha, ölüşe bak. Geldik. Burada kim? Jinx, Kog'Maw, Xerath, bunların zaten şeyi biliyorsunuz ki. Burada bakalım Jinx neler yapacak. Evet, E'yi çok bak. Hero titriyor, fark ettiniz mi bak. Hemen bir tık geri alacağım size. Hemen bir tık geri alacağım. Bakın orada hero titriyor bakın. Bak. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Onu gördüyseniz o adam hile büyük ihtimal. Haberiniz olsun yani. Çünkü dediğim gibi bak. Oo, Doge'a bak, son Doge'a. Yok artık. Graves ultisine full can ulti attı lan adam. Evet, burada Darius mu script? Ne yapıyor Darius? Oğlum bir dakika. Darius'un canı gidiyor. Darius ne yapıyor oğlum? <laughs> Adam nasıl öldü? Xerath kesti adamı. Base'den skill... Cidden Oha! Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir hileyi bulsam, bak ciddi söylüyorum, böyle bir hileyi bulsam, yani bu mesele hani script'in ötesinde garip bir şey. Mesela niye kullanır bir insan bunu abi? Bir insan bu hileyi niye kullanır? Harbiden çok garip. Oha! Adam bildiğin oğlum oyun oynamıyor lan. Script'te yine makarası var. Adamlar seni kesmeye çalışıyor. Kesmeye çalışırken hani şey yapıyorsun. Ne denir ona? Delirtiyorsun adamları falan, bir makarası var. Bunun hiçbir şey yok. Şuna bak. Adam base'de yürürken bir de itemi yok şu an ha. Üçüncü seviye adam. Yani itemi olsa kim bilir neler olacak. Yine bir Jinx geldi burada. Oo, bir dakika. Düşündüğüm şey mi?
Galiba DDoS geldi. Kaybettiklerini anlayınca burada DDoS'u patlatmış. Çünkü bakın bak nereden anladım diye soracak olursanız. Arkadaşlar ben bu oyunu ne zamandan beri oynuyorum? 2013'ün sonundan beri oynuyorum. Zamanında Türkinatör diye bir tane abimiz vardı. Sağ olsun Zinza oynayarak bize DDoS'un nasıl bir şey olduğunu, nasıl atıldığını, DDoS durumların ne durumlarda olur sağ olsun çok güzel öğretti. Buna orada Türkinatör'e buradan selamlarım olsun. Şimdi çoğu DDoSer şöyle bir şey yapıyor. Baktı oyunu kaybediyor, DDoS atıyor. Çünkü şöyle düşünün. Hile neden yapılır? Kazanınca yapılır. Şimdi burada bak tam şurada zaten anlıyorsun. Bak şimdi bak. Şurada bak geçti. Adam kazanırken yapmıyor bak. Şu an mesela Nexus var burada. Farkındaysanız Fizz Gragas falan Fizz'de Twisted Fate olduğu yerde duruyor. Anladınız mı? Bak Gragas mesela şeye doğru yürüyor. Garip garip hareketler yapıyorlar. Direkt belli oluyor zaten. 2013, 2014, 2015 sezonlarında Türkiye sunucusunda tekli dereceli oynayanlar script, DDoS konusuna çok hakimdir benim gibi. Yani DDoS gerçekten çok çektim DDoS'tan. Nefret ediyorum DDoS'tan. Nefret ediyorum yani. Öyle böyle değil. Bakın hepsi oyundan düştü zaten. Oyunda hiçbir şekilde yoklar. Selamın aleyküm. Quadra kill de koydu burada. Burada da oyunu bitirmeye gelmişler. Dediğim gibi hiçbir şekilde. Bu arada Fiora görünce geldi aklıma. Benim maçıma bir kere şu Fiora geldi. Bak ulti atıyor ya bak adam. Bekleyin. Ulti attı ya bak. Bu Fiora TFT'deki Fiora gibi. İçine giriyor böyle şampiyonların. Dokunulmaz oluyor gibi düşünün. Yemin ederim. Burada var mı bilmiyorum. Yemin ederim benim maçıma geldi. Bizzat gördüm. Adam 3 level Fiora ile sınırsız ulti atıyor. Daha 3 level adam ama ulti basabiliyor ve sınırsız. Adam Fiora ile sınırsız ulti basıyor. Bekleme süresi yok. Ben adama vuramıyorum mesela. Direkt olarak adama vuramadan ölüyorsunuz. İğrenç bir şeydi o da. Gerçekten nefret edici bir şey. Yani burada da DDoS'u görüyoruz. Oo, bir diğer hile. Mahvolmuş kralın kılıcı hilesi. Bakın burada hiçbir eşyası olmadan Twisted Fate. Sadece koruyucu meleği var. Mahvolmuş kralın kılıcının bug'ı var. Bir basıyorsun böyle 100 tane ve mahvolmuş yokken atıyor bak. Eskiden mahvolmuş efekti vardı. Oha. Dur dur orayı bir daha izleyeceğiz. Eskiden mahvolmuş efekti vardı, böyle tık can çekiyordu. Şimdi var. Bak tık, görüyor musunuz? Nasıl çekiyor? Bu da iğrenç, nefret edici hilelerden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Base'de kesiyor rakibi. <laughs> Bu arada oyun çok eski fark ettiyseniz. Şu an mesela oyun bayağı bir eski yani 2015 falan sağ üstteki FPS'ten de görebilirsiniz. Corki'nin yalnız dodge'lar, Corki'nin dodge'lar biraz bizi şaşırttı açıkçası. Ulti geldi Ezreal'dan.
Bir şey diyeyim mi? Script'e karşı en güzel şeyi söyleyeyim. Twisted Fate Alistar. Acayip güçlüdür. Haberiniz olsun. Çünkü dodge'lanamaz şeyler. O yüzden önemli. Bu Graves'te mi hile var? Graves'te ne var? Script mi? Bakayım. Oğlum Graves sonsuz E atıyor. O ne lan? Bu oyun da eski. O ne? Adam Azir'in kuleleriyle gitmiş lan. Yemin ederim hayatımda ilk defa görüyorum bunu. Oha, adam Azir'in kuleleriyle. <laughs> Bu ne? <laughs> Abi kafayı yiyeceğim, bu ne? Oha yan bak, bu çok eğlenceli işte. Bu hile, ben bak bir şey diyeyim, bulsaydım ben de yapardım bunu. <laughs> Adam kule dikti. <laughs> Bir dakika, kule kuleye vuruyor mu? Kule kuleye vuruyor mu yani? Azir'in kulesi mavi takımın kulesine vuracak mı? Bu ne oğlum? Bir şey diyeyim mi? O dönemde iyi oyuncu kaybet... Aha vuruyor, vallahi vuruyor. Vallahi vuruyor. Bu ne oğlum? Bir şey diyeyim mi? League of Legends iyi ayakta durmuş ha. Abi şu hileler varken nasıl oyun oynanabilirdi ki yani? İnsanlar iyi dayanmış yani. Ama hani ne yalan söyleyeyim, League of Legends gerçekten hileleri bulma, çözme konusunda da harbiden çok uğraştı. Mesela son dönemde hile baya baya az. Ben hiç görmüyorum mesela. Bir iki tane script geldi karşıma. O kadar. Yani onun dışında bir şey yok. Bu arada sonsuz E. Bu sadece Graves'te mi çalışıyor acaba diye düşünmüyor değilim. Çünkü baktığınız zaman Graves E yeteneğiyle armor alıyor biliyorsunuz. Manasız da atabiliyor. Bak manası sıfır ama E yeteneğini full kullanabiliyor. Bu çok iyiymiş. Biliyorsunuz ki Graves her stack kullandığında arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Armor geliyor, zırh geliyor. Bir de şimdi bakın E attığında mesela bak burada mermisi de hiçbir şekilde bitmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da yani Graves'in aslında zayıflıklarından bir tanesini kapatmış oluyor. Evet, burada en iyi izliyoruz. Eni'de ne hile var? Bakalım göreceğiz. Şu an script gibi gözüküyor. Yani olan olaylara <laughs> bakılırsa. Bu arada bu Galio bence yetenek gücü karakterlerine karşı acayip güçlüydü. Onu da söyleyeyim. Bu arada güzel dodge'lar devam ediyor. Bir de Annie böyle ufak bir karakter ya. O yüzden böyle dodge'lar daha mı kolay oluyor? Yani bilmiyorum. Script oynayan oyuncular daha iyi bilir ama. Bu arada varsa da arkadaşlar böyle bildiğiniz şeyler kesinlikle göndermekten çekinmeyin. Haberiniz olsun. Burada zaten dodge'ları görüyorsunuz.
Ve burada da videomuz sona eriyor. Yani bence güzel bir içerikti. Kısa ve öz. Yani zaten hilelerin çoğu aynı mantıkla. Çoğu hileye değinmiş olduk. Benim görmediğim Azir hilesini ben hiç görmedim mesela. Açık ve net söyleyeyim. Xerath'ın base'den kesişini de hiç görmedim. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz içerikler gelmesini istiyorsanız siz de yorumlara gördüğünüz hileleri yazabilirsiniz. Varsa video gönderebilirsiniz bizlere. Haberiniz olsun. Bunu da duyurmuş olalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.